Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugünkü konu başlığımız bilgi. Hayatımızda bilgimiz varsa seçmek kolaydır. Hayatımızda bilgi varsa yolda yürümek kolaydır. Çünkü insan kendine zor olan bütün her şey aslında idrak edemediği, bu konuda farkındalık geliştiremediği alanlardır. Oysa bilgi olduğunda daha sabırlı olabilir, daha metanetli olabilir, seçimlerinde daha kolay seçebilir. Şimdi hayatınızda sizi zorlayan nelerin olduğunu bir düşünürseniz ve bu konulardaki bilgi eksiğinizi tamamlarsanız emin olun ki sizi zorlayan konuların çok azalacağını göreceksiniz. Fakat nasıl hocam diyebilirsiniz. Bu bilgiyi nasıl bulacağım? Hangi bilgiye sahip olacağım? Bunların hepsi size dışarıdan karmaşık gibi gelse de bilgi aslında sadece ve sadece enerjiyle başladığınızda bir bilgi öğrenmeye, o öyle bir yolculuktur ki o bilgi size ihtiyacınız olan her yere doğru sanki bir sörf yaparmışçasına sizi gitmeniz gereken yere götürür. Bilginin içinde ilgi varsa bilgi aslında kendini daha belirgin bir hale getirir. İlgi yoksa bilgi bir süre sonra sizde motivasyonsuzluk yaratıp, ağırlık yaratıp sizi belirli bir yerde durağanlaştırabilir. Bu yüzden zorlandığınız alanlardaki çözüm isteğiniz sizi doğru bilgiye ulaştıracaktır. Zorlandığınız yerden yüzleşmekten kaçarsanız ilgi eksilecektir. İlgi eksildiğinde ise bilgi size yük olacaktır. Peki burada bilgi ve ilgi dediğimiz şey nedir? Birçok insan aslında zorlanmadığı yerlerde de etrafındaki insanları gözlemleyerek onların yetkinliklerine ve davranışlarına göre bilgi edinip hayatını sürdürmeye çalışırken aslında çok ciddi derecede kendilerine yük aldıklarının farkında olmazlar. Bilgi ilgiden sonra gerçekleşen bir şeydir. Dolayısıyla bir insanın kendini tanıyor olması ve nelerle ilgilenmesi gerektiğini biliyor olması ona bilgiyi getirir. Ama sadece bilgiyi öğrenmek isteyen bir insan bilgiyi öğrendiğinde çok ciddi bir şekilde yük taşımaya başlar. Çünkü ilgi ve bilgi birbirine yan yana yürüyen ve aynı zamanda birbirini zıtlık kutuplar halinde bir yaşam alanı oluşturan bir enerjidir. İlgi eşittir bilgi. Bilgi içinde ilgi. Şimdi o zaman buradan yola çıkarak şunu yapabiliriz. Kendinizi tanımaya başladığınızda ilgilendiğiniz alanlara göre bilgi çağrışımlarınızı, yani şu konuyla ilgili Şu anda içimde oluşan bu güzel enerjinin bilgiye dönüşmesi için neler mümkün sorusunu sorabilirsiniz. Veya bu konuda beni zorlayan, ilgimi çekmeyen fakat bilgisine ihtiyaç duyduğum her ne varsa ilgi alanının oluşması için hangi bilinçte olmam gerekiyor gibi sorular sorabilirsiniz. Veya herhangi bir şekilde sizi zorlayan ama bir seçim yapmanız gerektiğinde şu an seçim yapmamı engelleyen hangi bilgimin yeri değişmesi gerekir ki ilgiye dönüşsün? Hangi ilgi bu konuyla ilgili bilgiyi çağırır ki ben yaşamımda doğru bir seçim yapabileyim sorularını sorabilirsiniz. Şunu unutmayın. Eğer bir şeyi öğrenmek istediğinizde, bir bilgiye sahip olmaya başladığınızda içinizde o bilgiyi almak ağırlaştırıyorsa sizi, o zaman doğru bir yerde değilsiniz. Doğru bir bilgi edinemiyor olabilirsiniz ve sadece o bilgiyi öğrenme zorunluluğunu hissettiğiniz için o bilgiyi öğreniyor olabilirsiniz. Bilgi eğer ilgiyle birlikte ise o zaman hiç bilgiyi almaktan yorulmazsınız. Bilgiyi aldıkça kendinizi çok dinç hissedersiniz. Kendinizi donanmış hissedersiniz. Ertesi sabah uyandığınızda enerjik hissedersiniz. Fakat bir bilgiyi öğreniyorsanız, yaşamınızın içerisinde enerji azalıyorsa ve siz motivasyon kaybıyla gününüze devam ediyorsanız aldığınız bilgi ya yanlıştır, ya o bilgiyi zorunluluk olarak alıyorsunuzdur, ya kendinize dayatıyorsunuzdur. Bu bilgi size ağırlık yapar. Bu sebeple ilgilendiğiniz alanların bilgisi zorlandığınız alanlarla yüzleşerek ilgiyi oluşturup akabinde bilgiyi yaşamınıza koymanızı tavsiye ederim. Sevgi ve saygılarımla efendim.